Böyle Buyurdu Babuş Başlıyor. Evet arkadaşlar, bomba gibi bir... <laughs> Ya bu üçüncü çekişim arkadaş, çöküp çöküp duruyor program. <laughs> Ondan şey oldum. Gene karşınızdayız bir Böyle Buyurdu Babuş bölümüyle. Bu sefer arkadaşlar e, ilk defa programımıza konuk olan e, zorla dinleyicilerden <laughs> yani zorla dinlediğim dinleyicilerden biri Hasan arkadaşımız var. E, Hasan'a öncelikle merhaba demek istiyorum. Merhaba Hasan.
Merhaba makifto.
<laughs> Evet. İlk defa makifto diye başlayan da sen çıktın bu arada. Herkes ya Akif ya Akif Bey ya farklı versiyonlarla şey yapıyordu. Demek ki zorla dinletmeler işe yaramış. Bilinçaltına girmişiz biraz.
Evet evet. Bilinçaltıma girdin. Rüyalarımda görüyorum seni. <laughs> Sabah olsa da yeni bölüm attı mı diye baksam diye uyuyamıyorum geceleri.
Evet arkadaşlar. <laughs> Duygulandırdı bu durum beni. Şimdi e, sevgili dostlar, e, Hasan'la beraber, Hasan Babuş'la beraber bugün iki temel konu belirledik. Ondan konuşacağız. E, bunlardan birisi yalnız yaşamak olacak. Bir diğeri de e, kumar olacak. Çünkü bugün biz kaydımızı Las Vegas'tan yapıyoruz. Las Vegas'taki bir kumarhanenin beşinci katındayız şu an. E, kumar oynamak için bir kaçamak yapmıştım. E, Ufak bir tatil olsun diye hafta içi kaçama. Hasan da aynı düşünmüş, benim gibi düşünmüş. Burada karşılaşınca dedi ki neden bir bölüm kaydetmeyelim? Bu şekilde bölüm kayıt hikayemiz de başlamış oldu. Şimdi çok kısa bir aradan sonra e, hangi ilk konumuz neydi ya?
İlk konumuz yalnız yaşamak.
Ha, ha, yalnız yaşamak. Yalnız yaşamakla beraber çok kısa bir aradan sonra beraberiz. Böyle buyurdu Babuş'ta kalın. Evet arkadaşlar, yalnız kalmak dedik. Peki burada direkt e, sözü konuma bırakacağım. Konumla başlayacağım konuşmaya aslında. Mesela neden yalnız yaşamak?
Öyle olması gerekti.
Yani normalde senin için şu an yalnız yaşamak bir tercih mi mesela?
Tercih olmak zorunda kaldı abi.
Aslında tercih değil.
Tercih değil tabii.
Ama yalnız yaşamak zorunda kaldım.
Evet. İşten dolayı.
İşten dolayı. Peki nedir yalnız yaşamak senin için? Ee, bize biraz yalnız yaşamayı betimler misin?
Yani yalnız yaşamak aslında başlarda zordu. Betimlemek gerekirse de özgürlük diyebilirim. Ama bu bir süre sonra sıkıyor.
Şimdi arkadaşlar ben biraz daha tabii konuyu bilmeyen dinleyicilerimiz için açıklamak istiyorum. Ee, Hasan Babuş'un yalnızlıktan kastı bir şantiye ortamındaki işte yatakhanelerde kalma e, olayı. Burada yalnız kalmasından bahsediyoruz. Bu prefabrik diye geçen yapılar herhalde bunlar değil mi? Prefabrik yapılarda oda oda kurulmuş yatakhaneler ve buradaki bir yalnız yaşamdan bahsediyoruz.
Aslında bu yalnız yaşama benim sıkıntım ailem uzak.
Heh.
Ailemden ayrı kalma. Yoksa yalnız
Dur lan. Dur, ağlatma oğlum, geyik yapacak. <laughs>
yoksa yani yalnızlık güzel.
Şimdi şöyle <laughs> duygulandırdı bizi. <laughs> Ayaküstü.
Şimdi şöyle, ben burada şu yalnız yaşamaya takıldım. Sen burada nasıl yalnız kalıyorsun ya? Ben burada kalırken arkadaş o yandaki odayla beraber yatıyorduk. Bir şey söyleyeyim mi? Uyurken nefesini bile duyuyordum da bu nasıl bir yalnızlık?
Doğru, ben de Umut'un nefesini duyuyorum.
<laughs> Umut'a selam buradan. Umarım dinliyorsundur Umut.
Dinletiriz zorla.
Aynen. Ya ben mesela bizim işte başka bir şey vardı. O nefesini duyuyordum. Bir de işin kötü tarafı tuvalet bir tarafa şey bir tarafa bakıyor ya. Benim tuvalet tarafındaki arkadaş o biraz zor durumdaydı. Çünkü ben tuvalette fazla da o zaman geçiriyorum. Bunu daha önceki bölümde kastetmiştik. Bir de bazen de insanın elinde oluyor olmuyor. Biraz sessiz de olamayabiliyorsun yerine göre.
Aynen öyle.
Birçok arkadaşın sabah uyandırma alarmı. <laughs> Yan odadakinin tuvaleti ziyareti.
Me- mesela yediden sekize kadar alarmını kapatmayanlar var. Ya da yan yana yatıyormuş gibi bir hissin oluyor.
O yan yana yatıyormuş gibi bir şey söyleyeyim mi? O tam öyle ya. Ben böyle şey yani hani yani nefesini duyuyordum. Mesela benim e, yan odamda işte başka bir meslektaşım arkadaşım kalıyordu. Daha sonra o işte farklı bir iş buldu. Başka bir yere gitti mesela. Yokluğunu hissettim. Özledim. İnsan nefesini özlüyor abi.
Evet, insan arıyor gerçekten alıştıktan sonra. Nerede acaba diyorsun, yana tıklatıyorsun. Uyuyor mu, öldü mü, kaldı mı, burada mı?
Ben mesela daha önce aile evinde yalnız yaşamışım gerçekten. Buraya geldim.
Yani burada aslında yalnız değilim. Yani Umut'la sanki yan yana yatıyormuşsun.
<laughs> Gibi. Ama işte abi bir, birincisi aileden uzak kalmak, ikincisi de umutla yatmak yani.
Ama ailem uzak işte.
Gerçekten umutla yatmak <laughs> tartışılır yani hayattan beklentim.
Yani e, Umut'u düşününce biraz sanki keşke yalnız olmasaydım diyebiliyor insan.
<laughs> Evet, yalnız yaşamak dedik. Yalnız yaşamak. Peki biraz e, yani buradakinin şartlarının ufaktan bir geyiğini geçtik ama e, aileden uzakta olmanın da zorluklarından konuşmak istiyorum. Mesela aileden uzakta kaldığın için en çok neyin zorluğunu çekiyorsun?
<laughs> Güzel soru.
Arkadaşlar bakın neredeyse on saniye geçti ve hiçbir cevap veremedi. Ya şöyle bir durum var çünkü ben mesela üniversiteye kazandığım zamanlar, üniversiteye gideceğim zamanlar tek kriterim aileden uzak kalabilmekti. <laughs> Yani aileden uzak bir yere gidebilmekti. Bunun dışında çok uzak olmasa işte yakın çevrelerden bir yere gittim. Atıyorum biz o dönem İstanbul'da yaşıyorduk. İstanbul'dan gidip gelinebilecek bir mesafeydi fakat ben gene de o şehirde yaşamak istedim. Çünkü <laughs> aileden uzaklaşmak istiyordum.
En, en zor yanı abi çamaşır diyebilirim. Çamaşır ve ütü.
Ha, bir şey söyleyeyim mi?
Çamaşır ve ütü.
Bak bu gerçekten şu an beni hakikaten yaraladın ya.
Abi bitmiyor çamaşır.
Ya çamaşır bitmiyor ve bu ah bu çamaşırlar. Yani aslında bak mesela kullanat karton bardak, kullanat bilmem bir şey var. Kullanat çamaşırlar olsa ne ütü derdi olacak ne bir şey derdi olacak. Giy at devam et.
Aynen öyle. Keşke öyle bir e, dünyada yaşasak ama.
Bir de geri dönüşülebilir yapsalar bunlar aslında.
Aynen. Keşke kendimiz geri dönüştürebilsek. İstediğimiz şey kıyafet yapabilsek.
Aa mesela aynen aynen bu üç boyutlu yazıcı gibi ya, ya da çamaşır makinesine geri dönüşmüş. Atacaksın geri dönüştüreceksin.
Hop aynen öyle. Bir toz bulutu kalkacak pembe mavi böyle. Hop istediğin kıyafet gelecek abi önüne düşecek ütülü bir şekilde. Giyeceksin gece de aynı yere atacaksın.
Bak doğru diyorsun. Yalnız yaşamak konusunda çamaşır ciddi bir sorun. Çünkü şöyle bir durum var. Ben hayatım boyunca tüm yalnız yaşamalarımda hiç çamaşır sıkıntısı yaşamadım. <laughs> Çünkü aileme yakındım. Annem çok Allah razı olsun. Anam her defasında götürürdüm. Bir, bir bazı eşya girdim.
Yıkardı, geri temizler geriydim. Kirleri bırakır temizler geriydim. Demek ki ben o yüzden yalnızlığı çok tadamamışım.
Evet. Aslında burada şöyle bir handikap da var. Mesela hani çamaşır belki problem olmayabilir ama burada otuz kişiye yakın kal insan olduğu için kaldığı için e bir de çamaşır makinesi sırası bekliyorsun.
O da sıkıntı. Makineye ulaşma sıkıntısı var. Yani mesela bende de şöyle bir durum var. Ben de şimdi böyle uzaklaştığım zamanlar bir çanta eşya götürüp getirdiğim için mesela kıyafetleri biraz böyle temkinli kullanmaya çalışıyorum. Atıyorum bir tişörtü mesela bir gün giyerim, tamam mı? İşte o gün biraz terlemişimdir falan ama şöyle bir baktım yok öyle bir koku tam çıkmamış mesela. Onu ikinci günde giymek istiyorum.
Aynen öyle. Mesela ben pantolonlarla tişörtleri,
Pantolon benim için iki hafta bile gider. Hiç sıkıntı yok.
evet aynen öyle.
Neyse.
Ama işte yaz döneminde olduğumuz için günde bazen iki tişört değiştirdiğimiz de oluyor.
<laughs> E, tabii tabii yani temiz insanlarız arkadaşlar, yanlış anlamayın ama ben askerde altı ay yıkandığım için <laughs> temizlik alacak demek ama mevzu şu. Ben mesela bir tişörtü ikinci gün giymek istiyorum abi. Kirlenmediğini gördüğüm yerde şimdi hani evlendim. Hani sağ olsun hani eşim hiçbir şey yapmıyor ama eşim her defasında diyor ki ya o tişörtü dün giydim değiştir. Abi daha dün giydim ya. Bir gün giydim diye bu tişört niye değişiyor? <laughs>
Vallahi bazen işte kadınların böyle takıntıları olabiliyor.
O takıntıları da olabilir, bir de işte o temizlik. Onu da mesela o, o da şöyle düşünüyordur belki de ya da hatta düşün, bana söylemiş olabilir şimdi tam hatırlamadım bir detayını da. Hani bak işte aynı şeyi giydirip göndermiş eşi. Bir, bir de bir de şey muhabbeti var sanırım. Aynı kıyafeti giymenin hani akşam dışarıda bir yerde kaldığın anlamına geldiği gibi bir şey de varmış sanırım.
Ha, olabilir. Eve uğramadı anlamı.
Eve uğramadı anlamında.
Hmm, olabilir.
Halbuki çamaşır çıkmaz diye. Tasarruflu insanlarız oğlum. Sonuçta bunların her biri milli servet. Su, çamaşır.
Deterjanın kilosu ne kadar olmuş abi?
Vallahi çok olmuş bilmiyorum yani. Alıyor. Bir ava gidiyor. Bir, iki, bir çamaşır deterjanı bir alıyoruz. beş kilo unutuyoruz sonra ne zaman aldığımızı.
Elektriğe, elektriğe de zam geldi biliyorsun. yüzde otuz sekiz.
Evet arkadaşlar. Böyle Buyurdu Babuş. <laughs> Oğlum, ne yapıyorum? Bizim kanalı mı kapattıracağım? <laughs> Gelsin gelsin oğlum. Ne olacak? Kullanıyorsak zam demek ki yani daha iyi bir elektrik veriyorlar ki zamlanmış yani. Ne bileyim.
Yorum yapmıyorum. <laughs>
Sabah haber izledim. Şu an çok motiveyim. <laughs> Her zaman evden çıkmadan yaptığım gibi.
Yo- Yorum yapmıyorum abi. Televizyon izlemeyeli çok uzun zaman oldu.
Yani ben de ben de ben de televizyon şey olayı çok yok yani ben şey yapıyorum, YouTube'dan açıp izliyorum <laughs> canlı yayın. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Yalnız yaşam dedik. Ee, yalnız yaşamı burada sonunda bir aslında ya da aa pardon aynen hep ekstremden söyledik.
Artılarından da bahsedebilirim.
Artılarını evet artıları nedir yalnız yaşamanın?
Arayan soran yok mesela. Gece istediğin vakitte girebiliyorsun.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak benim de en şey e, yalnızın yani üniversite hayatında en sevdiğim olay buydu mesela. E, zaten benim sıkıntım oydu. Ben okuyorken yani o normal öğrenciyken lise falan filan aile evindeyken yani saat dokuz on falan neyse bir saat vardı sınır. Ondan geç eve giremezdim böyle. Abi ben gittim ya yalnız şehre. Ulan sabahlara kadar sokaklardayım böyle falan. Hakikaten ama bir şey söyleyeyim mi? Amaçsızca hani hiçbir şey de yapmadan. Hani gel böyle bir bu Las Vegas'taki bir kumarhaneler yok tabii. Nerede İzmit'te?
Bu arada Las Vegas'tayız değil mi? Doğru.
<laughs> Nasıl unutabilirim?
Unutmuşum onu.
Malatya'ya mı benziyor burası? Bildiğin Las Vegas işte.
Abi slot makinesinin önünde kayıt yapıyoruz.
Ee, öyle şık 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 şık. Lan, şık, et en az. Gürültü yapıyorlar. Neyse. Ondan sonra Böyle işte sabahlara kadar gidiyor ama boş boş. Tamamen amaçsız. Yani böyle hani bir çapkınlık, bir şey veyahut da bir eğlence hayatı, bar falan filan hiçbir şey yok. Sadece geziyoruz yani. En lüks yaptığım şey çorbacı. Öyle bir gezme. Ondan sonra işte okulda bayağı uzadı. <laughs> Bu artı da biraz eksi gibi aslında.
Yani okulu özlüyorum. Uzaması bence artı.
Ya ben okuldan var ya nefret ettim ya. Ulan bitsin diye artık böyle kabuslarıma giriyordu. Lan hala zaman zaman kabuslarıma giriyor. Ben halen daha bazen böyle okulu bitirememişim de hani bir ders kalmış çağıracaklar diye korkuyorum.
Sabah kalkıp okula gidecekmiş gibi hissediyorsun.
Vallahi billahi ya az değil lan, bayağı bir okuduk. Evet arkadaşlar, eğitim önemli. O halde yalnız da burada sonlandıralım.
Olabilir, olur.
Biraz da bu kumar maceralarımızdan bahsederiz.
Burada neler yaşadık biraz sonra onu anlat.
Evet arkadaşlar, çok kısa bir aradan sonra Böyle Buyurdu Babuş Las Vegas özel bölümüyle <laughs> Las Vegas yani. Las Vegas özel bölümüyle karşınızda. Görüşmek üzere.
Las Vegas diyebiliriz, evet. Burada çok Laz var çünkü.
Evet ya, bayağı da Laz gelmiş ha, ben bu kadar tahmin etmiyordum onu.
Hepsinin saçı da aynı.
Niye?
Saç yok kafalarında.
He oğlum ben de kelim. Kel şakası bana geçmiyor ya.
Sen yüzde otuz kelsin abi.
<laughs> Vallahi mı? Vallahi bu iltifat gibi geldi bana ama sen de çok güzelsin bu arada.
Teşekkür ederim. Benim de saçlarım dökülüyor artık.
Bunun da tavsiyesini az sonra <laughs> bölüm arasında vereceğim. Reklam olmasın, Biyoksin kullan. <laughs> Arkadaşlar birazdan Las Vegas özel devam ediyor. Evet arkadaşlar, Böyle Buyurdu Babuş Las Vegas özel tam hızıyla devam etmekte. Her zaman dediğimiz gibi alkol tüm kötülüklerin anasıdır. O yüzden kumardan bahsediyoruz. Şimdi Hasan Babuş'a sormak <laughs> Hasan Babuş'a sormak istiyorum. Ne sıklıkta kumar oynarsın?
Hiç oynamam.
Harika. <laughs>
Sadece e, ortamı görmeye geldim buraya.
Nasıl, beğendin mi?
Beğendim, güzel. Oksijeni bol. İnsanın uykusunu açıyor.
Uykusunu açıyor. Buraya özel yapar. Ben, bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben de hiç kumar oynamam. Kumar türleri hakkında bilgim yoktur. Kağıt oyunlarını bilmem. Tavlayı bildiğimi sanırım ama genelde tokatlarlar. Ha, bilir misin kağıt mağat böyle tavla mavla oyunları?
Hiç bilmiyorum. Bildiğim tek şey var, o da yüz bir.
Ha, okeyle oynanan şey yüz bir.
Aynı.
Onu da, onu da
Onu da kumar amacıyla oynamıyoruz zaten. Vakit geçsin. Sohbet muhabbet olsun.
vakit geçsin diye. Peki bu online kumar, iddia, bahis, bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Bir kere dahi kupon doldurmamışım hayatım boyunca iddiada.
Peki
Bilgim yok yani diğerleri hakkında.
hiç milli piyango falan aldın mı?
Almadım.
İşte arkadaşlar kumarı tam öğrenmemiz <laughs> gereken insanlar. Ben de hayatımda kumarın hiçbir tarafından geçmedim. Zaten çok şansa, aslında şansa inanan bir insanım ama böyle bir şansa inanan bir insan değilim yani. Milli piyango falan filan almışımdır. Belki birkaç tane amorti vurmuştur, birkaç tane vurmamıştır. Onu bilmiyorum öyle. Ama onun dışında iddia middia falan, iddia için zaten kumarbaz değil de biraz da maçtan da anlamak lazım herhalde.
Evet, aynen öyle. Biraz biraz da işte teknik detay bilmek lazım.
O da aynen.
Analiz yapabilmek lazım.
Ha şöyle, ama ben başkasına tavsiye vermeyi çok severim mesela. Adamlar öyle şeylerden bahsediyor ki atıyorum yani şu tamamen sallıyorum. Kazakistan'da Fransa maçı var diyor mesela. Diyorum ki bas Kazakistan'a, Fransa yorgun, daha çok maç at. Böyle tavsiye var mı?
Evet evet mesela beni de hani biliyorlar sanıyorlar. Benimle muhabbete başlıyorlar, tamam mı, futbol hakkında ya da iddia hakkında. Ben de hiç böyle bozuntuya vermeden diyorum ki şu yener bu yener. Çünkü ismi var. İsimleri duymuşuz.
Genelde tersi çıkıyor ama.
<laughs> Ya <coughs> Lan bir an boğazıma çay kaçtı. Evet, kumarhanede çay içiyoruz bu arada. Yani ben de o şekilde bilgi veriyorum. Bir de benim kumar deyince aklıma Serdar Ortaç geliyor mesela.
Serdar Ortaç, evet, şarkılarını çok e, severek dinleyerek büyüdük.
<laughs> Severek dinliyoruz. Severek ben Katarsis dedim. O bayağı kumarbazmış ya.
Bayağı o hayatını kumar mahvetmiş onu ya.
Aynen öyle diyorlar mesela. O yüzden arkadaşlar e, kumardan bahsedecek olursak eğer e, oynamayın o zaman. Ne yapalım yani?
Oynama mesela. Kapıda girişteki pankart şeyi gördün mü uyarıyı? Ser- Serdar Ortaç giremez yazıyordu.
Evet, evet Las Vegas'a kadar bile gelmiş ünlü.
Evet. Şu an sadece Kıbrıs'a gidebiliyor.
Ben niye Las Vegas diyemiyorum bu arada, onu da anlamış değilim. <laughs> Olabilir.
Heyecandan olabilir.
İlk defa geldim buraya. Bayağı da güzel, ışıklı, şaşalı bir şey. Yani insan bu ışıltılı hayatı kendim seçtim dercesine. Las Vegas'ın göbeğinde.
Evet ama bana göre değil ya. Fazla ışıltılı, fazla kalabalık, çok yoğun, e, kaos hakim gibi bir yer yani.
Ya bir de limonataları çok pahalı abi ya.
Abi her şey pahalı.
Allah'tan bir çay bulduk da neyse.
Evet, Allah'tan işte Lazlar var demiştik ya, onlardan aldık birle samimi olduk. Ee, Aynen.
Zaten bu Rize çayı gibi ha.
Turist çayı ya Rize.
Turist, Rize turist çayı. Evet arkadaşlar, yani e, kumardan biraz daha bahsedecek olursak sanırım bahsedemeyeceğiz. Biz iyisi mi halı saha maçına geri dönelim. <laughs> Sen ne sıklıkla halı saha maçı yapıyorsun?
Ee, haftada bir her cuma yedi sekiz güneşin anında pişerek. E, tabii evet.
yedi sekiz mi? Oğlum sekizden önce ölürsünüz lan.
Ölüyoruz zaten evet.
Peki ya ben bu futbol oynarken e, bu insanların şu asabiyet seviyesini oynarken de izlerken de çok algılayamıyorum. Şimdi halı saha oynayan biri olarak sana söylüyorum. Ben halı saha hiç oynamadım. Seyirci olarak birkaç defa gittim ama orada da köfte ekmek falan yedim. Çok seyretmedim şeyi. O güzel bir köfte ekmekçi vardı bizim. Gene bizim bu arkadaşlar oynadı şey işte. Oraya gidiyordum böyle, köfte ekmek yapıyordu. Onu yiyordum. Arada bir gol diye bağırıyordum. O da top girdiyse artık yani. Zaten tek seyirci ben oldum genelde. Veyahut da iki üç kişi de alıyorduk böyle. Yedekler medekler oluyormuş yani. Yani onu çok şey yapamadım ama mesela ben oynayanın da halı saha olarak oynayanın da izleyenin de asabiyetini anlamıyorum. Bununla ilgili sen ne düşünüyorsun? Çünkü şöyle, bunu sana sormanın özellikle sebebi şu, sen sakin bir insansın.
Evet ben e, maçta da sakinim. Hep e, gülerim, güler yüzlüyümdür. E, espri yaparım, takılırım bizim oyunculara, karşı oyunculara. Ama bazı arkadaşlarımız öyle değil.
Mesela
Mesela e, Burak.
Burak. Bu Burak, Burak'a da buradan tekrar sevgilerimi, saygılarımı ta en içten yürekten sevgilerimi iletiyorum. Hala gelmedi. E Burak mesela.
Mesela Burak e, ilk başlarda o da böyle güler, e, dalga geçer biraz. Ondan sonra onu bir ciddiyet kaplıyor yeni, yeni, <laughs> yenilmeye başlayınca. Sonra önce kendi takımına zulüm yapıyor.
Zulüm derken?
Deccal oluyor bildiğin yani.
E, takımda şunu at, bunu at, bunu yap, bunu, onu.
Aynen öyle. Bağırıyor, kızıyor, küfrediyor.
Lan onda da öyle bir ses var ki zaten ses de oktavı yüksek.
Evet ama ona hak verebiliyorum.
<laughs> Bu sene terledim, gözümü açamıyorum anasını satayım.
Evet biraz e, oksijen sanırım şey yaptılar, e, kıstılar.
Oynamadığımızı anladılar. Bizim olduğumuz bölgeye sadece bizim tavandaki oksijeni kısmış gibiler.
Slotu çevirelim arada abi.
Arada çevirin bir yirmi beş kuruşluk oynayayım bir daha.
E, sonra mesela e, asabiyet olunca mesela atıyorum kavga gürültü durumları ne oranda sizin halı sahalarda?
Bizde kavga gürültü olmaz abi. Çünkü yarın ertesi gün e, yüz yüze baktığımız insan.
Ha, ofis takım kadrosu kadrosu. İyi de oğlum tamam konuyu uzatmayacağım. Burak nerede dayak yedi?
Burak e, kendi arkadaşlarının olduğu bir e, halı saha maçında aslında Burak dayak yememiş, korurken dayak yemiş.
<laughs> Ayırırken daha doğrusu.
Ayırırken aynen öyle. Biraz darp etmişler Burak soyunma odasında.
<laughs> Niye bunu trajik bir olaymış gibi anlattın?
Trajik abi, düşünsene.
Bir dakika, şu an Burak iyi değil mi?
İyi iyi şu an iyi.
Ha bir an dalga geçiyoruz bir de Burak nerede? Hastane, hastane kalk lan kalk iki dakika gidin yeni hastane diyorsun.
İlk gün toparlıyordu ama toparladı biraz.
İyi, güzel güzel. Evet arkadaşlar, o zaman buradan halı sahacılara da <laughs> yok, bu da benlik bir konu değil ya, halı saha maçı. Maç olayını hiç sevmiyorum ya. Bir işte milli maçı hayatımda ilk defa maç izleyecek oldum. Bak ilk defa bu zamana kadar ilk defa milli maça heveslendim. Tam izlemeye niyetlendiğim şeyde işte yenildik, devamı gelmedi zaten. O biraz üzdü beni. O çünkü onun heyecanı bu, bu sefer bu hissettim onu doğru yani şeyimde böyle damarlarımda.
Evet abi işte o Bozkurt selamı falan filan iyice insanı şey
B- belki de doğru doğru gaza getirdi bayağı bir. Neyse artık bir başka maçta da diyebiliriz. E, o halde o zaman e, yavaştan veda edebilelim. E, bu sen ilk bölümümüzdü. Doğal olarak heyecanlısın.
Heyecanlı olacağımı düşünüyordum ama pek de heyecanlı değildim sanki.
Yani
Benim için şu an e, Las Vegas daha heyecanlı.
Las Vegas heyecanlı. Aynen, sen çok da vaktini almışsın. Şimdi burayı biraz gezip keşfetmek istiyoruz. Bir şey yaparız birazdan e, Las Vegas Merkez Camii'de bir uğrarız. Oraya da gelmişken.
Tabii tabii imamı tanıdık. İmamı Hamid Evvel Camii'de dört yıl görev yapmış.
<laughs> Vay maşallah.
Polat, e, Polat Alemdar'ın vurulduğu zamanki imam o.
Değil mi? Ben de bir yerden tanıdık dedim. Zaten o sahnede gördük o zaman. Orayı da tanırız. O halde böyle buyurdu Babuş. Bitti arkadaşlar. Bu da böyle bir bölümdü. Başka bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Biz de kalın, esen kalın. Şimdi burada bitti diyorum ama kapatmıyorum mikrofonu.
Hı hı.
Ve biz geyiğe devam ediyoruz. Sadece şunu kapatacağım. Biraz daha bunun gürültüsü de gelebilir. Heh. Nasıl bir bölümdü sence?
Bence güzeldi.
Bak kaçtın kaçtın bu zamana kadar. Kaçtın kadar var mıymış?
Evet. Yokmuş. Gayet.
Ya Las Vegas'a kadar kaçacak ne vardı?
Biraz pahalı oldu benim için Las Vegas'a kaçmak. <laughs> Yo iyiydi ya abi. Aslında kaçma değil de denk gelmedi. Ondan sonra biraz hani heves kırıldı falan filan.
Evet evet güzeldi şeydir ya. Bu, bu denk gelmedi.
Güzeldi.
Doğru diyorsun. En son bayram girdi araya, seyran girdi, o oldu, oldu.
Aynen.
Bir de Burak'ı dövdüler, çok modumuz düştü.
Evet ya, üzüldüm ya. Allah'tan Burak'ın burnunu kırmadılar.
Ya ben ciddi bir şey oldu bilmiyordum. Ben dün akşam öyle bir ayaküstü gördüm. Böyle sağlam görünüyordu öyle.
Arkadaşın darp raporu falan aldılar ya.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi. Arkadaşın burnu falan kırıldı.
Abi futbol holiganlık gibi bir şey bir baktığında da yani.
Vandalizm ya. Bu çok aşırı mantıksız.
Vandalizm. Vandalizm. Bunu kullanalım.
Aranda aranda oyna geç yani. Niye kavga ediyorsun ki?
Vandalizmi sevdim.
Eğlenmeye gidiyorsun öyle sonuçta savaşa gitmiyorsun ki.
Bir de oyun oyun diyorsun ya. Oyun bu.
Yani hem para veriyorsun abi oynamak için.
Böyle oyun mu olur nasıl?
Para da kazanmıyorsun. Bilmiyorum niye kavga edilir ya. Bir kere niye küfür edersin yani?
Ya hadi küfür yani evet etmemelisin. Küfür etmemelisin ya.
Hmm.
Ne yapsak bilmiyorum ki bunları.
Ay, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim Sayın makifto.
Çok keyifliydi. Artık devamı gelir diye umuyorum.
İnşallah tabii ki konu bulalım.
Konu bulalım, konuşalım. Bu sefer daha biraz daha makara maytap şeyler devam ederiz.
Olur. Aynen öyle.
Hadi şöyle, ben hiç farkında değilmiş gibi kapatayım şunu.
See you, see you.